Dün Kenan Doğulu'nun mesela gerçekten izlemesi gereken ve annesinin de gerçekten izlemesi gereken bir video paylaşımı. Konuştuğum için başka şimdi o televizyonda konuşamazdım bu kadar uzun.
Tabii.
Yani belki izin vermeyecekler. Ama birilerinin de söylemesi lazım. Siz söylediğiniz zaman mesela, yani bak kaç yıldır sizi seyrediyorum. Hep diyorum ki Bilal'e de mesaj da attım. Yani siz ne kadar doğruları konuşuyorsunuz. Ben bu kadar rahatlıkla konuşamıyordum kendi kanalımda. Anladın mı?
Peki Beren'le ilgili ne dedin?
Oo, çok uzun ya. Şimdi açıp YouTube'dan <laughs> seyredin. Sizin de var YouTube'unuz. Size izin verdim bu arada. Siz de bana izin verdiniz. Haberiniz var mı kızlar?
Paylaşıyoruz seni biz.
Evet, birbirimizin içeriğini kullanmamız için yoksa banlanıyorsunuz, haberiniz olsun. <laughs>
<laughs> Evet, biz izinliyiz. Her iki tarafta birbirinin içeriğini kullanabiliyor.
Peki
Hayatım, ben sadece şunu söylüyorum. Gerçekten erkek anneleri yani kendi kızlarının evliliklerinin gitmesi için nasıl çaba sarf ediyorsa oğullarının evliliklerinin gitmesi için de o çabayı sarf etmeler. Yoksa evlat ayırmış olurlar. Bu bir. İkincisi, sevsin veyahut da sevmesin gelinini. Eşi seçmiş, sevmiş, almış ve mutlu. Eğer gerçekten bir anne evladının mutluluğunu istiyorsa çocuğunun mutlu olmasına mutlu olur. Şimdi mutlu olmazsa orada bir sıkıntı var. Amaç o değil o zaman. O zaman ayırmak o zaman.
yani sen inanıyorsun bu çıkan haberlere. Yani Kenan'ı da sen aslında çok yakın tanıyorsun da Seren bilirsin aslında.
Ben şeylere hayatım şöyle,
Gerçekten kayınvalide sıkıntısı mı var?
canım benim, ben Kenan'ı çok severim, tanıyorum ama son yıllarda hiç görmedim ve görüşmedim.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey biliyorum. Kenan'ın babası çok, Yurdanur Bey çok erken yaşta vefat etti.
Maalesef.
Çocuklar da annenin sorumluluğunu erkek oldukları için dediler ki babamız yok, annemize biz bakacağız. Şimdi fakat bu buradan bir tanesi, bu bütün ailelerde var, bir tanesi kurban seçilir. Yani nedir? Bir tanesi der ki ben bakacağım. Sen bizim atamızsın derler. Sen bizim liderimizsin derler. O çocuğa o misyonu yüklerler. O çocuk o evliliği yapsa bile kendini o evlilikte adapte edemez. Çünkü öbür taraftaki o ailevi olayı üstlenmek durumunda kalmıştır. Şimdi bence Kenan hani annesinin de hani babasız ve hani eşi olmadığı için senelerdir bunu üstlenmiş. Bence bunu Ozan o kadar üstlenmemiş ama Kenan üstlenmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Şimdi ama tamam da bunun da karısında hiçbir suçu yok bunda. Şimdi tatile gitmek istese, oraya gitmek, hep anneyi düşünerek de yani insanın da eşinin ne kabahati var? Bir hayat kurmuş koskocaman insanlar artık. Yani bu hani şeyden nasıl sana söyleyeyim, bu misyondan kurtulmaları gerekiyor. Kurtulmazlarsa o zaman evliliklerinde sıkıntı olur. Yani annesine gitsin, yemeğe götürsün. Ben aslında anneciğim en çok seni seviyorum desin. Hani onu da yapsın. Hani kadının gönlünü <laughs> alsın. Tamam. Hepsi tamam. Ama burada da bir karısı var. Artık bir evliliği var. Yuvası var. Çekirdek aile budur.
Tabii. Onun da bir yuvası var.
Artık çekirdek aile budur.
Yani kayınvalideyle ilgili sıkıntılar bundan diyorsun. İnşallah da çözümlenir.
Yani ben bundan dolayı tahmin ediyorum ama çünkü bu takipten çıkmalar falan, bu hırçınlıklar, kız evlilikte kendini yalnız hissediyor.
Bu çok acayip kötü bir vaziyettir. Seversin, aşıksındır kocana. O, Kenan da çok seviyor Beren'i eminim. Ama yalnız hissettiriyorsa çok kötü. Senin ailen o artık. Onlar da annen, kardeşin, onları da göreceksin. Ama sen sana bir kurban seçilmişsin. Devamlı ay sen bizim atamızsın, sen bizim pirimizsin, sen bizim bilmem. Tamam da burada da kızı var. Ya kız var burada da. Burada da bir aile kurdu. Biraz rahat bırakmak lazım diye düşünüyorum ben. Yani benim bakış açım bu. Ha, yoksa süpermarkette kavga etmek yok. Bunlara çok inanmadım. Hani yerler, zamanlar doğru olmayabilir ama bir sıkıntı olduğu ve bu şekliyle olduğuna inanıyorum.
Peki Erkan Petekkaya ile de ilgili enteresan bir yorumum vardı. Dün ben izledim onu. Çok da güzeldi aslında. Çok kısa bir ana fikrini söylesen.
Yani Erkan Petekkaya ile de alakalı Türkiye'de şöyle bir şey yapıyoruz biz. Mesela dün de söyledim. Alkol kullanabilir bir insan. Alkol kullanması bir suç teşkil etmez. Ancak alkol kullanıp birisine sarkıntılık yaparsa, atıyorum birisine kötü bir hal ve harekette bulunursa o zaman bizi ilgilendirir.
Toplumda huzursuzluk yaratırsa.
Tamam mı? Yani toplumda bir huzursuzluk yaratırsa.
Evet.
Şimdi uçakta 2-3 kişi, 5 kişi toplandı da kaptana şikayet etti diye sen bana hiç sormadan, bana da hiç fikrim sorulmadan oradan indiriliyorsam ben bunun hesabını yarın, eğer hiç kimseye de bir şey yapmadıysam ben bunun hesabını yarın sorarım. Çünkü beni itibarsızlaştırıyor bu durum. Ben bir sanatçıyım, bir aktör bu adam da sonuçta. Alkol aldığını biliyoruz. Alkol aldığı zaman konuşmalarının falan değiştiğini hepimiz biliyoruz. Senelerdir bunlara çok rastladık Erkan'la alakalı ama yani adam sadece alkol almış da yanakları kızarmış. Sana ne yanaklarını kızarmasınlar?
Sen orada videoda birisine laf ediyorsun.
Size ne?
Diyorsun ki birilerine.
Evet.
Alkol alıyorlar diyorsun. Rakı balık sofrasındalar ama fotoğraf çekilirken rakıları alta koyuyorlar diyorsun.
Evet. Bak evet, şöyle bir şeye çok karşıyım.
Kimden bahsediyorsun?
Bak Ececiğim, fotoğraf çektirirken herkes masanın altına saklıyor mu saklıyor. Muhakkak sen de rast geliyorsundur.
Evet.
Şimdi ben şuna çok karşıyım. Kendin gibi ol, kendin gibi görün. Eğer birisi alkol kullanmıyorsa, yani ben özgür bir ülkede yaşıyorum. Alkol de yasak değil, öyle mi? Yasak değil alkol.
Öyle ama hani belki kötü örnek olunmaması açısından olabilir mi?
Ha. Ama kötü örnek olunmaması açısından ise o zaman biz kaç yaşına geldik? Bizim annelerimizin, babalarımızın hepsinin fotoğraflarına bakıyorum. Alkol aldıkları zaman o masalarda hiç o resimler, şeyler, kadehler kalkmamış yani son 10 yıla kadar.
Ve sen alkol almıyorsun mesela.
Hayır, şunu söylemeye çalışıyorum.
Hı.
Bunun amacı nedir? Ben alkol hiç kullanmıyorum. Hayatımda kullanmıyorum. Kullananla da arkadaşlık edemiyorum. Çünkü hal ve hareketleri değiştiği zaman benim yani yanımda olamaz yani. Ama şimdi şu amaç şu.
Hı hı.
Sen aferin almak için alkol içen bir insanı tükaka yapamazsın. Yani bunu sadece aferin almak için yapıyor bazı insanlar. Bunu kişiliksizce buluyorum, anladın mı?
Evet.
Veya da oruç tutmuyor, iftar yemeklerine katılıyor. Yani <laughs> bunlar çok yüzsüzce bir şey.
Doğru, o da var yani.
Yani bu olmaz. Bunlara karşıyım ben. Yoksa herkes bizim ülkemizde o kadar özgürüz ki dini vecibelerini yerine getirenler yapıyor. Bizler istediğimiz gibi gezebiliyoruz. Hani bizim ülkemizde yasaklar ülkesi değil. Biz çok özgür bir ülkeyiz. <clears throat> Çok da güzel yaşıyoruz. Ama bu arada aferin şakşakçılar var ve bu insanlar iki tane işte aktör gördüm, sanatçı gördüm. Buna alkol, onlara hayda hücum, linç etmeye çalışıyor. Hani eğer bir hareket yaptılarsa hep beraber edelim. Ben de karşıyım.
Tabii.
Ama yapmıyorsa sadece alkol içiyor diye Instagram'ında da insanlar seni alkışlayacaklar. Aferin alkol içti günler, sen de ona öyle video çektin bravo diyecek diye bir aktörün de bir insanın da istikbalini yazık ki ben yapmadım ben yapmadım dedikçe ve onu dinledikçe kalbim acıdı. Yazık, o kadar çaresiz kalmış ki adam orada yani.
Aynen aynen.
Orada yapayalnız kendini anlatmaya çalışıyor.
Yani ben bunlara karşıyım, yoksa bir şey değil yani.
Peki, iyi ki katıldın. Ne güzel yorumlarınla da
Evet.
Ay yerim sizi, öperim.
bizlerle birlikte oldun. Çok teşekkür ediyoruz Seren.
Maaşların yarısını bekliyorum. <laughs>
<laughs> Tamam peki.
Peki.
Çok teşekkürler.
Hadi öpeyim ikinizi de, başarılar canım benim.
Yaşar'a çok selam.
Bay bay.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bay bay.
Sağ ol.
Tabii o şimdi birçok kişi yazmış bu ben varım, bu var, o var, bu var. Safiye Soyman yazan çok var.
Ev hanımlarıyla alakalı, evet.
Ev hanımlarıyla alakalı. Ama söyledim.
Ama Seren herhalde en güzel örneklerden bir tanesi oldu gerçekten.
Gerçekten şu anda bir tane enteresan bir yemek tarifi de verdi bize.
Çünkü aynen. Neydi? Mercimekli pilav.
Sen yemek yapar mısın?
Yemek hani çok zorda kalırsam yaparım.
Aa, hani bildiğin bir yemek var mı?
Evet. Yani klasik yemekleri biliyorum. Ben öyle mesela mercimekli pilavlar vesaire değil de normal pilav milav yaparım yani, dolma herkes kadar.
Ya onlar artık işin fantazisi yani. Hı hı. Çok zorda kalırsak aç kalmayacağız yani senin evde.
Yumurta yaparım ama sen kahve bile yapamıyorsun.
Evet. Ben de aç kalırsın.
Sen de evet aç kalırız. O yüzden nokta nokta sepeti diye <laughs> devam edebiliriz.
Ama çok güzel pilav yapardım ya eskiden. <laughs> Evet ya, kahve bile yapamıyorum gerçekten, doğru söylüyorsun.
Peki. Vilma Eles
Eminacığım sen de Türkiye'de ev hanımı falan değilsin. Şu an sinirimi Emina'dan çıkar.
değilsin yani. Evet, yeme bizi diyoruz. Ve bu dedikodular nereden çıkıyor?
Vallahi bir şey söyleyeyim. Dedikodular nereden çıktığını bilmem ama dedikoduları besleyen iki tarafta kendileri. Yani bana izin verin biraz düşüneyim, alyansları çıkarayım, özgürlüğü paylaşayım, karanlık günlerden geçiriyorum diyen insanların herkesin, kim olursan ol arkasından komşun bile olsa üst komşum ayrılıyor dersin yani.
Peki bu her yerde çıktı bu haber, tamam mı?
Evet.
Biz de masaya getirdik ama
Evet.
sana gerçekçi geliyor mu? Markette kayınvalidenle karşılaşacaksın, markette kavga edeceksin, ertesi gün sette fenalaşacaksın, bu da manşet olacak.
Yok ya. Ben Beren'in kavgacı bir kadın olduğunu düşünmüyorum.
Beren sakinlik ve sükunetle laflarını söyleyip kenara çekilecek bir tipe benziyor.
Kenan'ın annesi için, Serpil Hanım için. Serpil Hanım'da biraz şey havası var.
Ama kavga da tek taraflı yapılmaz. Yani karşılık
Hayır, Serpil Hanım'da birazcık hani otoriter bir hava var bence. Serpil Hanım'ın bir fotoğrafını verebilir miyim?
öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum, böyle
O da çocuklarını ya... Ay evet, burada biraz sinirli çıkmış.
bir otoriter bir havası var yani.
<laughs> Çocuklarını yalnız büyüten annelerde hep bir korumacı, hep bir ben hem annesiyim hem babasıyım hissi vardır ya.
Hı.
Serpil Hanım'da öyle bir his mi var acaba bilmiyorum ama şu dedikodu bana hiç doğru gelmedi Ece. Ne yalan söyleyeyim, bana markette karşılaşacaksan Beren Saat olduğunu unutacaksın, çığırından çıkacaksın.
Markette karşılaşacak da. Peki neden bunu yalanlamıyorlar?
Evet işte.
Çünkü artık bak insanlar ne biliyor musun?
Asıl soru bu.
Artık gazeteciler boş kapıyı buldu. Oradan giriyorlar.
Madeni buldular.
Evet ve yalanlamayan bir taraf var.
Evet.
İstedikleri haberi yapıyorlar.
Evet.
Ama mesela Instagram çok kuvvetli bir yer, tamam mı? Sosyal medya.
Evet.
Benimle ilgili bir haber çıktı. Tak tak tak, yalan bu. Yazan kişi de Bilal Özbilge. Bilal yalancı desem, anladın mı? Bitti. Bilal'in kariyeriyle de alakalı sıkıntılar yaşar. Bilal'e laf da gelir, anladın mı?
Evet.
Onlar yapmıyor. Yazan gazeteci eğer yalansa ifşa edecekler. Ama yalan olmadığını düşünürsek yazmıyorlar da bir şey.
Düşünür. Evet. Yazmıyorlar ya da işlerine mi geliyor her türlü haber olmak? Çünkü şu zihniyeti maalesef ki gördük. Evlilikleriyle alakalı sallantılı haberler çıktı ve asla yalanlamadılar Ece.
Yalanlamadılar.
Bu onların hoşuna giden bir süreç miydi? Ya da bu onlara rant mı sağladı?
Bu kadar magazine düşmeyen bir çiftin bu kadar magazin içinde Sıla gibi ya. Sıla yıllarca saklan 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 Sıla magazin artık kadın oldu.
Bu yıl herkeste böyle bir durum olmaya başladı. Farkında mısın?
Evet.
Yani hiç magazinde görmeye alışmadığımız kişilerle uyanıyoruz artık yani. Yani derler ya, gün geçmiyor ki yeni bir haber çıkmasın. Ya Kenan'ı biz magazinde zaten görmeye çok alışıktık ama Beren duruşu ve duvarlarıyla magazini hep bir kendinden uzaklaştıran, hep püskürten bir havası vardı. Şimdi magazini mıknatıs gibi çeken bir havası var. Şimdi dersen ki niye yalanlamıyor? Ben derim ki sana işine geliyor.
Beren'in son paylaşımlarına baktın mı?
Ben Beren'e küsüm.
Ben yayına girmeden evvel bakmadım. <laughs> Dur bakayım.
Bakmıyorum.
Çünkü biliyorsun siyasi görüşüyle de alakalı Beren çok taşlandı. Çok açık ve net bütün fikirlerini söyleyen bir kadın. Ama bakıyorum asla paylaşmamış bir şey.
Yok mu? Bak ondan sonra yok şimdi.
Yok. Yani seçimlerle de alakalı bir şey paylaşmamış. Çok enteresan. Normalde paylaşır, susmaz.
Tabii seçimle alakalı enteresan fikirleri olabiliyor onun.
En son paylaşımları bunlar.
Bak saat başı bir şey paylaşan Beren Saat'e bak. Ne oldu şimdi? Gerçekten merak ediyorum.
En son 12 saat evvel bir şey paylaşmış.
Değdi mi? Değdi mi? Dizi mi yani mevzu, dizi mi yani? Bize bunu yapmayın ya.
Yani evet ya.
Bize bunu yapmayın.
Ne paylaşmış bak.
Evliliğinize bunu yapmayın bari en azından hani bence.
Bir şey akademiyle pazar sohbetini paylaşmış.
Ha, anladın mı?
Throwback Sunday yazmış. Geçmişe dönmüş. Beykoz Kundura'da.
Ece ama kayınvalideyle aran kötüyse Sıkıntı var. Bak ben hayatımdaki kişiye de mesela ya da kim birilerine şunu söylemekte fayda var. Ailenin sırtını sıvazlamadığı, ailenin onaylamadığı, hayır duasını almadığın hiçbir kapıda huzur yoktur.
Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de de yani bunu istatistik olarak araştıralım. Emin ol fazla çıkar. Gelin kaynana çatışması 5 evden 4'ünde vardır. Bak şuraya da adım yazıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Gelin kaynana çatışmasının olmadığı Türkiye'de ev yok neredeyse ya.
Ya gelinler kaynanalarından hoşlanmıyor, kaynanalar gelinleri bir türlü benimseyemiyorlar.
Mutlaka var yani. Evet. Evet.
Yani aslında birileri birilerinin annesi, birileri birilerinin de kızı olduğunu empoze etse onlara iş bitecek. Çünkü sen bir adamı sevmişsin ve o adamı doğuran o. Nokta. Ya da sen birini doğurmuşsun. Artık senin oğlun o kızı seviyor. Bitti.
Aynen öyle, saygı duyacağız ya. Bu kadar basit.
Saygı saygı. Saygı duyunca her şey çözülür yani. Ben öyle düşünüyorum. Ama bu haberin de doğru olmadığını düşünüyorum.
Beren'le de Serpil Hanım'ın yani anlaşamadığı bir şey var ama.
Hastaneye gitmiş olabilir.
Yani bu dedikoduların da şöyle doğruluk payı olduğunu düşünüyorum. Yani mutlaka bir sıkıntı var.
Zaten bence başından beri bir sıkıntı var ama Beren hastaneye kaldırılmış olabilir.
Takip etmemesi Instagram'dan falan.
Bak gerçekten bak bu haberdeki tek doğruluk Beren'in hastaneye kaldırılması olabilir ama öncesini Beren hastaneye kaldırıldı da bir numara yok. Öncesini süslersen kayınvalidesiyle tartıştı, birbirlerine girdiler.
Tabii tabii.
Ondan gitti hastaneye, büyük haber. O yüzden Beren'e belki normalde hastane.
Neden Kenan'la tartıştı demediler? Markette tartıştı Serpil Doğulu dediler.
Bilmiyorum.
Neden kayınvalide yani?
İnan ben bu hayal gücünü anlamıyorum. Gerçekten inanmıyorum.
İşte belki de doğruymuş, bize bak.
Ben inanmıyorum ama zaten şimdi biz bunu söyledik ya Ece. Bizim şöyle bir şanssızlığımız var. Biz çıkan iddiaları kendi iddiamız değil. Yani söylediğimizde bile ne oldu? Hani kavga etmişlerdi. <laughs> Biz de onu soruyoruz. Hani ne oldu? Biz değil. Bunu yapanlara soruyor, sorun bunun hesabını.
Kendi haberimizde söylüyoruz zaten.
Bugün var bir tane iddiamız mesela.
Var mesela Demet Şener'in ilk sevgilisini burada ifşa eden biziz.
Biz ifşa ettik. Evet.
Yayına bağlandı, aşığım, seviyorum dedi.
Evet.
Şimdi fotoğraf paylaştı. Onunla ilgili gelişmeler var. Haberiniz olsun.
Büyük gelişmeler var. Herkesi çok şaşırtacak şeyler oldu.
Ya.
Maalesef hafta sonu.
Peki. Devam edelim mi?
Bana uydu.